Abla. Abla. Amına koydum iblis. Ne sikeyim. Amına koyayım. Amına koyayım. Abla kapıyı aç. Sikerim aç o kapıyı. Kanka. Ananı. Amına koyayım. Abla yani. Abla <laughs> ne yapıyorsun? Bu da kart be. Puh, amına koyayım ne yapıyorsun ya? Amına koyayım. Selamlar dostlarım. ElChupaCabra Horror spesiyallerinde Silence Channel'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. 5. 6. hiçbir fark etmez kodumunun oyununda bölümde. En son bu dalgaya bakarken kalmıştık. Tamam mı? Bu bebek var burada. November Nightmare yazıyor. Yazı var. Sokarım yazısına dedik. Koştuk kanka. Bebek şeyi var. Bir anda bir şey fırlama be. Bir şey çıkacak. Ne oluyor lan? Haş. Peki. Tamam, suya düştük. Suya düştük. The present is where the past and the future meet. Ya sokturtma present'ına, past'ına, future'ına kanka. Eve getirme be. Yapma be. Eve getirme be canım. Ah benim canım. Ne oluyor amına koyayım? Ananı satayım. Ananı satayım. Bir şey çıkacak. Kalk ayağa sokarım bu banyoya. Kim getirdi lan beni? Amına koyayım, soyup soyup beni kötü şeylerinize mi emel edeceksiniz lan? Şşş. Lan. Amına koyayım üstten. Üstten geliyor. Ya Allah. Ya bu kapıyı açma. Abla. Abla. Amına koydum iblis. Ne sikeyim. Amına koyayım. Amına koyayım. Abla kapıyı aç. Sikerim aç o kapıyı. Aha pil koymuşlar. Tamam, pilleri en azından yenilemişler. Işığımız var mı? Yok amına koyayım. Bas şunu. Bas kanka. Koy ışık. Sen. Ay amanı sikeyim. Yine mi puzzle ya? Şemsiye, pipo, şey alev, amına koyayım müzik sokacağım. Selamünaleyküm.
Ne o? Ulan bu kapı açılmıyordu. Ha doğru, bu kapıyı daha önce açılmıyordu. Yine bir şifre var. Sen açılıyor mu? Açılıyorsun. Oğlum bir şey çıkma lan, dur açılıp kapanıp. Bu ne lan? 1867. Bu gönderme mi amına koyayım bir şey? Açılmıyorsunuz. Altta bir şey var abla yalnız. Ha, kalas koymuşlar destek olsun diye. Bir bok yok. Sende bir bok yok. Sen açılıp kapanıyorsun. Sen lock. Peki seni bulacağız. Tamam abla, seni bulacağız. Şimdi şuna iyi bakalım. Şemsiye açık, pipo açık, müzik açık, alev açık, şemsiye açık. Şemsiye bu değil mi? Kanka. Merhaba. Merhaba amca. Ha? Ha. Çok sıkıyor olabilirim ama bak. 4 kere dım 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 vuruyor. 4. Şemsiye dur, siktim şimdi. Şimdi siktim sizi. Var ya amanıza koydum bak. Oğlum siz benim aklımla oynuyorsunuz. Şemsiye pipo müzik alev. Şemsiye pipo müzik alev. 4 kanka, unutmayın. Şemsiye 4. Şemsiye bir şey çıkmasın ben aşağı inerken. Merhaba. Merhaba abla, öyle bakıp gidiyordum. Şemsiye pipo müzik alev 4. Pipo 3. Vursana amına koydum bunun ibnesine. 3 3 duydum tamam. 4 3. Po müzik alev. Müzik alev. Amına koyayım, aşağı kattaydı. Ya Allah. Merhaba. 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 4 3. Müzik buydu. Şuradaki dalgaydı. Değil mi? Aynen. Senin ışığın neredeydi? Amına koydum bunun, buradaydı. Benim söylediklerim yalan mı oğlum? Ben yok dedim, o tıklama sayısı kadar şifre dedim, o dedim, yarak dedim, kürek dedim. Kanka sokarım ha. Amına koyayım, sistemi mi bozduk ya da üsttekini kapalı bıraktık, açık falan mı kalacaktı? Açıldıkça mı veriyor? Bilmiyorum. Dur bir daha bir kontrol edeyim. Kanka bir şey. Bunu kapalı bıraktık. Ondan dolayı galiba. Sen kapalı mısın? Kanka bir şey çıkmayın be. Tamam siz de... Anana satarım valla. 4. Dur amına koyayım. Kulaklığım. 4. Şunu açacağız. 4.
3 3 tamam 4 3. Amca kızı. Tamam açık bırakmayı unuttum galiba. 4 3. Şimdi bunun bir şey falan çıkmadan kalbime iner. Şimdi 2 tamam 4 3 2. Amanı sikeyim, en sonuncusu neydi lan? Alevdi sağda. Bir şey çıkacak. Merhaba. Abla merhaba. Tamam. En sonuncusu bu. 4 3 2 2 3 4. Ananın mı yeter? 5 6 6 4 3 2 6. Amanı sikeyim. Parolaya giriyoruz. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Bir anda kapı açılmadı mı? 4 3 2 6. Amına koyacağım çocuk, bekle seni de sikeceğim. Ben bu kapıyı kanka ışık bana 4 3 2 6 4 3 2 6 işe yarıyor mu? Bak korkuyoruz. Burada götümüz çıkıyor ama babanın beyni biter bitmez ya. Bu her oyunda genelde oluyor ya. O normalde diğer puzzle'ları öyle aptal gibi çözemedim ama bu birkaç oyunda daha rastlamıştım. Bu bir ses duyduğun zaman her zaman böyle tık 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 tıngırtı ya da böyle tak tuk eden her zaman sayıya dökeceğim bak. İş yapar baba, onaylandı. Rahat. Bismillah. Aldım. Kanka. Amına koyayım. Abla yani. Abla <laughs> ne yapıyorsun? Bu da kart be. Puh, amına koyayım ne yapıyorsun ya? Amına koyayım. Nereye geldik? Daha da beter yerlere geldik. Sağa mı sola mı? Ters. Tersi takip edeceğim. Amına koydum onun ibnesi. Bir daha düz yoldan gidersen sikim götümü. Gidemiyoruz. Kanka altta yine Rusça şeyler verme. Geriliyorum. Amına koydum onun oyunu. Bismillah. Ya Allah. Abla ne yapıyorsun abla ya? Kalbim hala çıkacak gibi atıyor. Amını sikeyim abla ya. Önümüzde ters bir yol var. Tersten gitmeyeceğiz. Galiba düzden gideceğiz. Orada ters blokta ters ters. Burası düz mü? Abla bu nasıl yol amına koyayım? Tablodan gidelim. Merhaba. Merhaba. Ters düz. Düz amına koyayım. Ya puzzle unutmayın. Düz gittik, sağa döndük, sola döndük. Ters bu sefer düz gittik, sağa döndük, sola döndük, sola döndük.
Düz gittik. Sağa döndük, sola döndük. Anasının amına çıktık. Nereye çıktık amına koyayım? Burası neresi? Yine aynı yere çıktık. Sokarım. Geldiğimiz yere geldik amına koyayım. Buradan geldik. Buraya baktık. Sağ yol. Buraya baktık. Biz buradan gittik. Buraya geldik. Oradan geldiysek buraya gideceğiz. Yine aklımızı kullandık. 7 mi? Bilmiyorum, deneyeceğiz. Vallahi 7 galiba. Ya Allah. Sik. Yanlış mı? Abla yanlışsa kusuruma bakma. Abla. Oraya gidiş yok tahminimce. Düz gideceğiz tamam. Sağdan bir yerlere gideceğiz. Dur. Dur kanka sikeceğim, elim ayağım şey oldu amına. Dur. Dur. Karnım ağrı girdi. Orospu çocuğu nasıl çıkıştı ya? Kapıyı atıp FBI ananı sikeyim. Oraya efekte FBI open the door koymazsam ibneyim amına koyayım. Tam oydu bak. Tam oydu yani. Nak nak nak. FBI open the door dedi, patlattı girdi kapıyı. Amına koydumun karısı. Sağa gidelim. Nereye gideceğiz bilmiyorum ki, amını sikeyim. Kafam karıştı. Korkudan IQ'm gitti yine ya. Puzzle'ı unuttum amına koyayım. Buraya da değil kesin. Arkamdan bir şey çıkmasa bari. Sağa dönelim. Kanka burada çok bir şey çıkacak gibi geliyor ama. Çok çok bir anda patlayacak gibi geliyor. Şu koridora döndüğüm gibi zınk diyecek, verecek zılgıyı gibi geliyor ama. Yine mi sağa dönüş? Oğlum sokarım sağınıza solunuza. Düz değil sağa. İnat değil mi orospu çocuğu? Ay ananı satayım. Amına koydum ibneleri. Her tarafa denedik amına koyayım. Nereden? Burada. Terledim. Merhaba. Mesela bilmem ne. Oymuş buymuş. Abla atlıyorum. Abla hakkını helal et. Kendine çok iyi bak. Sik. Bismillah. Arkama bakacağım, bir şey çıkarsa öldüm. Bebek. Amına koyayım, hepsi senin yüzünden başıma geldiyse geldi. Tamam yeter. Sokarım vallahi daha fazla kalbim. Bu tablo, bu bebek bize bakarken amına koyayım böyle bam buradan bir koyacağım böyle yüzüne. Burada kaldık, tamam yeter yeter, sokarım önünüze ya. Devam eder zaten, ne bileyim ne diyeceğim, götüme girdi bütün kelimeleri unuttum. Dostlarım videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda her türlü merak ettiğiniz şeyi yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Başka videolarda görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim.